Bu neymiş? Welcome to your house, ELRAEN Office Vlog.
Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba. Bugün kurucusu olduğum House İstanbul'u gezeceğiz.
Ne bu? Müzik şirketi ha. O cevabı arıyordum.
Hadi hep birlikte içeriye göz atalım.
Güzel evmiş.
Şansa da hava yağmurlu.
Ya bak oğlum şaka geliyor size ama sürekli mail ve mesaj atıyorsunuz ya evini bulduk, evine geliyoruz falan. Bak cidden sikerim belanızı ha. Komik bir şey değil bu yani. Salın oğlum benim evimi, özel hayatımı. Allah Allah. Taciz ediyorsunuz şu an, haberiniz yok ha. Reklamlı içerik mi?
Benim halim. Don't stop till you get it man. Man. Evet arkadaşlar, burası evimizin en önemli alanlarından bir tanesi. Kitchen'ımız, mutfağımız, stüdyomuz. Evet, buyurun. Burası %100 ses yalıtımına sahip profesyonel bir ses
Oha, mekandaki ses nasıl değişti bir an ha.
stüdyosu. Kendi kayıtlarımı burada alıyorum. Aynı zamanda House Müzik içerisindeki label'daki diğer arkadaşlarımız da geldikleri zaman buradan faydalanabiliyorlar, burayı kullanabiliyorlar.
Ben çocukluğumdan beri müzikle uğraşıyorum ve sosyal medyada insanlarla müziğimi paylaşıyorum. Burada House'da, stüdyoda çok güzel şarkılar yapıyoruz, kaydediyoruz ama House'un aslında bana bir stüdyodan çok daha fazla
Arkadaşlar <clears throat> konuşmalara dikkat.
katkısı var. Ben gerçekten burada evimdeymiş gibi hissediyorum.
Her şey son teknoloji arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ama bir şey var ki çokça sordunuz arkadaşlar. Onu gırgır zannediyorsunuz. Fakat o sandığınızdan çok daha fazlası. Bir gırgır. Evet. Yanılmıyorsunuz. O bir gırgır. Burada böyle tatlı bir ayıcığımız var. Burada böyle tatlı bir kaktüsümüz var.
Bu arada dizayn çok güzel olmuş.
Fazla radyasyona maruz kaldığımızı düşündüğümüz için alıp koymak istedik. Burası böyle benim en fazla vakit geçirmekten keyif aldığım alan diyebilirim bu arada.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani.
6 Aralık'ta doğum günümde sizler
Bak bir arkadaş gene benim takipçiden WhatsApp'tan mesaj atmış. 105'e göre madde bir kimseyi cinsel amaçlı olarak taciz eden kişi hakkında mağdur... Oğlum cinsel diyor lan.
3 aydan 2 yıla kadar hapis cezası ve adli para cezası. Bu cinsellik. Bu. Gelip de beni ellemeleri lazım.
Evet. House'da odalar bitmek bilmiyor arkadaşlar. Burası da fazla yüksek sese maruz kaldığımızdan dolayı arada bir kendimize vakit ayırmamız gerektiğini düşündüğümüz o muhteşem oyun odamız. Evet. Evet. Selam. Kolay gelsin. İyi eğlenceler. Eyvallah. Acayip keyifli bir yer. Evet. Ben bu gimbal'ı kullanmayı bilmiyorum. Uzun süredir video çekmediğimden nasıl yapılır unutmuşum arkadaşlar. Ama bildiğim tek bir şey var. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. He? Benjamin Joker.
Siri amına kodumun telefonunu kapatır mısın?
Evet. Burası ikinci katımız. Yoruldum.
Oğlum ben videoyu anlamadım. Yani ofis tanıtımını efektleyerek şey mi yapmışlar? Yani hani tam video böyle değişik, içinde bir sürü efekt falan var ama mevzuyu anlamadım. O yüzden yani böyle ne salak video bu demek için söylemiyorum. Anlamadım.
Bayılıyorlar bana ya. Evet. Burası da yaratıcı içeriklerin, fikirlerin bulunduğu, kurgu montajların gerçekleştirildiği, tasarımlarımızın yapıldığı workstation alanımız.
Ofis vlogu. Ofisimiz bu.
Günümüzde online reklamcılık çok yaygın.
Ekibimiz bu videosu bu.
House'un bu konudaki farkı ise tüm imkanlara sahip oluyor oluşu. Çalışanlar olarak kreatifliğimizi ve yaratıcılığımızı her alanda doğru bir şekilde kullanabiliyor olmamızı sağlıyor.
Bugün House İstanbul'un kurucusu kendi başarısını kanıtlamış bir adam. Yani Rain Man. Sizce bu ajanstan çıkan işlerin başarısız olma ihtimali ne kadar fazla?
Yalnız bilgisayarlar yanıyor.
MSI.
Bak yanıyor.
Birçok projede görsel efekt sanatçısı olarak çalıştım. Görsel efekt imkanlar dahilinde ilerleyebilen bir meslek.
O efektleri yapan arkadaş bu mu?
House bu imkanları bize sağlayabildiği için daha iyi işler çıkarabileceğimize inanıyorum.
Ha. <laughs> Ekibimizi sakın 3 kişi zannetmeyin. Çünkü dahası var. Yeterli. Hareket değerli. Evet. Burası ise video, prodüksiyon ve yakın zamanda başlayacak olduğum podcast yayınlarının gerçekleştirileceği oda.
Bir yıl oluyor gerçek anlamda influencerlık yapmaya başlamam.
Ana! Berk orada mı lan?
Ve yani bunun matematiğini, mutfağını tam anlamıyla öğrenmem ki gerçi tam olarak öğrenmiş de sayılmam çünkü yani burası bana ne kadar uzun süredir bu işi yapıyor olsan da her gün yeni bir şey öğrenebileceğimi öğretti.
En çok merak edilen işin mutfağı.
Ana.
Aslında birçok deneme var her yerde. Bunun akademik tarafını açmaya çalışıyorlar, dijital dersler veriyorlar ama hiçbir yer işin mutfağı gibi olmuyor. İşin mutfağı da burası.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle House'un tüm gerçeklerini paylaşacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Buradan beğenip, şuradan like atmayı, beğenip like atmayı. Bir başka kutu açılımı videosuna daha hoş geldiniz. Burada kutular kendi kendine açılıyor. Evet, kutular kendi kendine açılmayı sürdürürken sizi bir diğer en sevdiğim oda olan toplantı odasında ağırlamadan önce size çok güzel bir şey göstereceğim. Gel abi. Oo, kanka, burası hazır değil daha.
<laughs> Ya ne alaka ya?
Evet, ne demiştik? Toplantı odası demiştik. En sevdiğim diğer oda demiştik. Buyurun efendim.
Ulan Reynmen.
Hemen burada bizi bir teleskop karşılıyor.
Ulan Reynmen.
Teleskop ne için diye soracak olursanız her zaman bir teleskopa sahip
Ya kardeşim adam ofisini kurmuş, tamam mı? Üzerine de ofisi sponsorlarını bağlayıp yapmış. Mis gibi de videosunu atmış. Niye bu kadar triggerlanıyorsunuz ya? Adam kurmuş kardeşim ofisini ya. Mis gibi ofis yapmış. Salmadınız bir harbiden, bir salın oğlum, izleyin işte. Ne bu kadar ya?
olmak istemiştim çünkü gözüm yükseklerde. Evet, devam ediyoruz. Evet, toplantı odamız arkadaşlar. Ve House'un medarı iftiharı, reisi cumhuru, babası,
Oğlum zaten boş video yani, adam ofisini geziyor. Efekt de katmış da hareketler yapmış. Biz bunları yapabiliyoruz diye.
direği, Head of Digital'i Burak Koşar arkadaşlar.
Burayı inşa etmeye başlamadan önce Yusuf abi beni karşısına aldı ve dedi ki hayallerindeki ofisi inşa et. Biz burada aslında birçok gencin hayalleriyle ilmek ilmek bir şekilde bir ofisi
Evet, efektler biraz zorlama olmuş gibi.
inşa ettik. Burası Türkiye'deki sosyal medya ve dijital pazarlama sektörüne çok ciddi bir katma değer oluşturuyor. Burada oluşturulan projeler dünyada ses getiriyor. Burada oluşturulan projeler insanların dilinde dolanıyor. Ve gerçekten biz burada gençler olarak da dünyaya ve sektöre yön verebilen işler başarabileceğimizi
Yani mesela hiç efekt koymasaymış. Ofisi gezip bir yandan da bu arkadaşların röportajlarını verseymiş. Daha az cringe olabilirmiş sizin teriye. Sizin gibi düşünüyorum şu an. Bir izleyici gözüyle bakıyorum.
göstermek için var oluyoruz. Bu şekilde bizim hayallerimiz var ve hayallerimizin peşinde House'u sürükleyen ve House'u beraberinde götüren yüzlerce insanla çok güzel işler başarabileceğimize inanıyoruz.
Kordi mi?
Evet arkadaşlar, burada nacizane ödüllerimiz. Şimdi hepsini tek tek saymaya başlarsak biraz uzun sürebilir. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ay, ödüllerimi sayarsam uzun olur diye.
Şöyle bir oturalım, bir rahatlayalım. Bu arada arkadaşlar ofisin tüm mobilyaları Nurus'tan.
Evet. Evet, bir canlı bağlantımız var. Hattın diğer ucunda Nurus'un baş tasarımcısı Renan Gökyay beyefendi var. Evet. Alıyor. Evet.
Ha bir efekt daha geliyor.
Evet.
Sevgili Yusuf benden mobilya almak istediği zaman hem çok şaşırdım hem de çok sevindim. <laughs> X kuşağı, Y kuşağı, bunlar koltuğu hep üstünde oturulacak sadece bir şey zannettiler. Halbuki Z kuşağı zannedersem kendilerini daha çok seviyorlar, sağlıklarına daha
Enes Batur'u sevmem ama bu tarz ofis tanıtımını kendisi yapınca çok ağır linçlenmişti. Bunu Reynmen yapınca insanların laf yapmaması değişik. Lan daha ne laf yapmayacaklar? Bizim chat bile susmadı ya.
düşkünler ve ne istediklerini iyi biliyorlar. Her koltuk birbirinin aynısı değil. Nasıl her dört tekerlekli araba aynı değilse her beş tekerlekli şey de vücudunuza layık değil arkadaşlar.
Kesinlikle. Sizi en iyi ben anlıyorum
<laughs> En güzel yorumu gördüm. Adam bizi 12 dakikalık reklam vlog diye kitledi vallahi. <laughs>
Renan Bey. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar. Evet, bir sonraki odamız Reynmen'e ait. Bakalım Reynmen'in odası nasılmış? Efendim burası da benim misafirlerimi ağırladığım, özel toplantılarımı gerçekleştirdiğim kişisel odam. Şöyle şehirden uzak ofisimizin balkonunda bir temiz hava almaya ne dersin Eraycığım? Lütfen.
Ha kesin bir efekt daha geliyor.
Muhteşem. Bu arada ofisimiz özel bir sistemle donatıldı.
Bu arada harbiden çok huzurlu mekan ya.
Bundan bahsetmek istiyorum biraz. Intera akıllı ev sistemleri ofisimizdeki tüm elektrikle çalışan mekanizmaları akıllı cihazlarımızdaki Intera aplikasyonundan kontrol etmemize olanak sağlıyor. Bu da beraberinde ofisteki her şeyi uzaktan kontrol edebilmeyi ve en önemlisi elektrik tasarrufunu beraberinde getiriyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Intera küresel anlamda otomasyon alanında hem yazılım hem donanım geliştiren Türk bir firmadır.
Oğlum bayağı iyi bu arada ya.
Kendilerini tebrik ediyoruz. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sana çok özel bir şey göstereceğim. Tek tuşla kontrol etmemize olanak sağlayan uygulamamızdan faydalanıp bunu sana göstermeme lütfen izin ver Eraycığım. Evet, geliyor. Hazır mısın? Abi neyse, onu göstermeyelim, laf olur şimdi. Ona hiç girmeyelim abi. Şöyle ben biraz kendi odamdan bahsetmek istiyorum sana lütfen. Öncelikle kalabalık olan her şeyden, dikkatimi dağıtabilecek kalabalık olan her şeyden çok uzak, sade, gayet tatlı bir odam var. Gayet memnunum bundan. Burada bir plak çalarım var. Çünkü altın plaklarımı çalmak için bir
Ben bu arada mekanı çok beğendim ya, evi. Yani şu duvarların rengi bile çok güzel.
cihaza ihtiyacım vardı.
Sarı tonları, gri tonları.
Umarım House'daki diğer sanatçı arkadaşlarımızla beraber bu duvarı en kısa zamanda doldurmayı hedefliyoruz. Umarım. Burada böyle çok tatlı bir ışığımız var. Yerden yüksek. Muhteşem. Süper. Bu arada normalde Leyla ve diğer şarkıların altın plakları henüz gelmedi. Yani toplamda 5 ya da 6 taneye sahibim. Ama henüz sadece 3 tanesi var. Artı 100 milyon streamde bir altın plak kazanıyorsunuz. Muhteşem değil mi? Harika. Ve her şey akıllı olduğu gibi mobilyalarımızın da akıllı ve elektronik olduğu ofisimizde size şov yapmama müsaade edin.
Yapma.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem. Daha ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim? Ofisteki ben dahil her şey akıllı arkadaşlar. Çünkü Z kuşağına yakışanı yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Gördük mü onu? Hocam onu görmezsek. <laughs> Rica edeceğim. Teşekkür ediyorum. Biz bu ofisi inşa ederken doğan ihtiyaçlarımız oldukça çeşitliydi. Tüm ürünleri hepsi buradan satın aldık ve şu an yılın en büyük indirimi Efsane Cuma kampanyası başladı. House'daki bütün ürünlere ve devam eden kampanyalara siz de açıklama kısmındaki efsane linkten yukarı kaydırıp ulaşabilirsiniz. Çok çalıştık, çok yorulduk ve sonunda emeklerimizin karşılığını aldık. Ve şimdi müsaadenizle biraz keyfime bakacağım. O sırada siz de keyfinize bakabilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım en kısa zamanda belki 6 ay, belki 1 sene sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.
<laughs> Belki